Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in işgalden kurtarılan bölgelere ziyaretleri sürüyor. Terter şehrine bağlı Talış köyünü ziyaret eden Aliyev, Azerbaycan'a karşı enformasyon savaşı ilan edildiğini söyledi. Karabağ'ın Azerbaycan toprağı kabul edilmemesi durumunda kendilerinin de Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımayacaklarını belirtti.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan işgalinden kurtarılan Terter'in Talış köyünü ziyaret etti. Halkın Nevruz Bayramı'nı kutladı, şehitleri andı. Bölgeye yeni yerleştirilen vatandaşlarla sohbet etti. Burada açıklamalarda bulunan Aliyev bir kez daha Ermenistan'a uyarılarda bulundu. Aliyev, Ermenistan'ın ikinci Karabağ Savaşı'ndan ders çıkarmadığını belirtti. Ermenistan'da intikam isteyen güçlerin Azerbaycan'a yönelik toprak iddialarını görüyoruz. Erivan yönetimini ve arkasındaki bazı ülkeleri kirli girişimlere karşı uyarıyoruz dedi. İlham Aliyev, Ermenistan'ı Azerbaycan'ın şartlarını kabul etmeye çağırdı. Karabağ'ı Azerbaycan toprağı olarak tanımamaları durumunda kendilerinin de Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımayacaklarını bildirdi. Aliyev, Azerbaycan'a karşı enformasyon savaşı ilan edildiğini de sözlerine ekledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Talış köyüne yerleştirilen vatandaşlarla bir araya geldi. İşgalden kurtarılan bölgede devam eden çalışmalar hakkında bilgi aldı.